Merhaba arkadaşlar, bugün e, dünyanın en güzel en güzel şans blok dünyasını oynuyoruz. İlk öncelikle bir özelliği göstermek istiyorum. Modun linkini atacağım. Mod değil, dünyanın linkini değil de nasıl yüklendiğini. Patlıyor böyle. Kırınca Allah Allah, kaç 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 kaç. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beş like yeterli. Evet. Troll yedik. Evet, açtım. Bu çıktı. Çakma. İnek çıktı, inek. Ne oluyor lan? Hayır hayır hayır. Hemen kılıç. Aha, oha arkadaşlar, görüyor musunuz? Kaç kaç. Rainbow çıktı. Bakın arkadaşlar, kazma çıktı. Gökkuşağlı şans bloklu Ultra Mega. Evet, hızlı da kırıyor. O P. Biliyorum, troll. Aha, şans bloğuna bak. Ne kadar iyi. Mutlaka bunu oynayınız arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ee, oo. Özelliği falan var mı? Neyse. Modun nasıl yüklendiğine geçiyoruz. Ben burada açtım, deneme yaptım. Bunu öldüreyim, sonra geçelim. Buz koyuyorum. Yakalayamaz ki salak. Neyse. Geçiyorum. Geçiyorum. Buraya Minecraft modu. Şu zombili insan var. Addons for Minecraft diye tıklıyorsunuz. Yüklüyorsunuz bunu. Evet. Il diyor. Bu. Bu çıkmazsa e, S K arama yerinden yazabilirsiniz bunun adını. Göstereyim adını. Böyle tıklıyorsunuz filan, açılıyor, oynayabiliyorsunuz benim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayınız.